Herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta sonu kendimi bir hamak kampında buldum. Çünkü farklı bir şey yapmak istedim. Hamakla bir gece geçirdim. Tabii ben şu anda e, kampın sonundayım. Toparlanıp çıkacağım birazdan ama e, hamakla ilgili yaşadığım tecrübeleri videoda sizlere anlattım. Siz de eğer e, hamak kampı tecrübeleriniz varsa veyahut da sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtin. Ben şimdi gidiyorum. Size iyi seyirler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. En lazımlı şeyi en alta koyuyoruz. Sonra bugün hamak kampı yapıyorum. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bakalım. Gece göreceğiz. Cibinlikli bir hamak. Daha öncesinde hamak kullandım ama cibinlikli hamak kullanmadım. Bir kuralım da sonra size anlatırım nasıl bir şeymiş. Denemem lazım önce yani. Denemeden sallamasyon olur. Şöyle ipleri var. İpleri büyük ihtimalle kısa gelecek. Yedek ipimiz var. Ama yok, kısa gelmeyecek. İyi iyi. İpleri iyiymiş. Hemen şuraya bir bağlayayım bakalım. Öyle çok değişik düğümlerle falan uğraşmıyorum. Normal ayakkabı bağcı düğümü gibi düğüm attım. Hemen sökebileceğim. Evet ya, ipler yetti. Güzelmiş. Bu arada Akrobat ızgara adında bir ürünüm var. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. İlk defa kullanacağım. Büyük modelini kullandım. Bu daha küçük ve daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çok kompakt bir ürün. Çok küçük. Çantanıza da sığabiliyor. En önemlisi paslanmaz olması.
Şöyle oldu. Bir de cibinlik kısmını da hallettim mi on numara beş yıldız olacak. Bunun cibinlik ipleri olacak da nerede? Burada. Evet, ipler kısa geldi. İp ekleyip bunu da kurduktan sonra yine tekrar görüşeceğiz. Evet, gerdirme iplerini de taktım. Gerdirme ipleri kısaydı. Ben ek bir ip daha kullanaraktan gerdirme ip yaptım. Oturdum. Çok fazla yüksek yapmadım. Hem oturma oturarak da kullanabilmek için ateşin önünde böyle daha iyi olur. Şimdi tarpı gereceğim. Üstüne bir tarafı kapatacağım, arka tarafı kapatıp üstüne doğru da gölgelik şeklinde yaptım mı kurulumun ilk etabı tamam olacak. Sonra da ateş yakma kısmı ve daha öncesinde bahsetmiş olduğum akrobat ızgarayı da size tanıtmış olacağım. Evet. Oh, nihayetinde gerdirmeyi bitirdik. Bu işte tecrübeniz fazla yoksa çok daha fazla uğraşırsınız, emin olun. Orayı gerdir, burayı gerdir. Kurulumun ilk etabını hazırladım. Hamağı hazırladım. Üstüne tenteyi hazırladım, tarpı. Şimdi şöyle bir bakalım. Biraz insan. Evet, gayet iyi bence. Evet. Bu iş tamam. Bunu bu şekilde böyle oturmak için de kullanabilirsiniz. Çok fazla yükseltmezseniz, yüksek kurmazsanız tarpı da daha rahat kurarsınız bu şekilde. Aşırı rüzgarda ne olur bilmiyorum. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi bahsettiğim akrobat ızgarayı kurmaya geldi. Size göstermeye geldi. Sonra bir ateş yakıp uygulamalı bir şekilde de bir yemek pişirelim onunla. Böylece nasıl işe yaradığını, nasıl faydalı bir ürün olduğunu daha iyi anlamış olursunuz. Hadi bakalım. Aha, cart etti. Ve işte size bahsettiğim akrobat ızgara. Bu kadar küçük, çantanızda çok az yer kaplayacak ve oldukça hafif. altı yüz gram gibi bir şey.
Şöyle üretici ateş başlatıcı da göndermiş. Ürün aynı bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, bayağı da varmış. altı ve yedi parçadan oluşuyor. Bunun bu şekilde olması çok güzel olmuş. Bunu isterseniz iki taş koyaraktan böyle arasına üstüne koyaraktan böyle ızgara şeklinde yapabilirsiniz. Ama bu şekilde tabii daha kullanışlı. Hemen size nasıl kurulduğunu da göstereyim. Bunu böyle batırıyorsunuz. Sonra bu tabii şöyle oluyor. Hepsi kompak olduğu için bu şekilde bakın kendi ağırlığıyla böyle durabiliyor. Bu tava aparatı, tava tencere koyabilmeniz için. Pardon, bu şekilde. Bunlar aslında birbirine şöyle telle de bağlandığı zaman daha şey olacaktır, kullanışlı olacaktır. Tabii bunu da böyle şuraya geçiriyoruz. Bu tava aparatı, bu ızgaramız, bu ise çaydanlık. Ateşi burada yandığını düşünün. İşiniz bitince kenara çekebiliyorsunuz. Diğer aparatı ateşin olduğu bölgeye alabiliyorsunuz. Ya burada benim kullanmaktan en çok keyif aldığım tabii ki e, çaydanlık askısı oluyor. Çaydanlığı nereye koyacağım? İşte soğuyacak mı? Yani biraz uğraştırıcı bir iş olduğu için bu epeyce bir kolaylaştırıyor. Çaydanlık burada su kaynadıktan sonra kenara çekebilirsiniz. Hemen tekrar ateşin üzerine alabilirsiniz. Tencere şey için pek o kadar değil ama ızgara da yine aynı şekilde kullanılabilir. Vallahi bu ürün kamplarda hayat kurtarır. Bunu da bir deneyelim bakalım ateş başlatıcı. Magnezyum çubuğuyla. Bu ürünü de böyle anlattıktan sonra ben biraz odun toplayıp geleyim. Anlattık ama uygulamada nasıl bakalım. Bunun bir büyük modelini aslında kullanıyorum ben. Bir önceki videoda görebilirsiniz. O biraz büyük taşımasında problem oluyor. Ve bu daha bir kompakt ve en önemlisi paslanmaz çelik olması. Yağmurda falan da dışarıda kalabiliyor. Diğer ürün artık üretici onu üretmiyor gerçi ama bu çok iyi yani. Beğendim. Bir de ateşte deneyelim. Ben biraz odun toplayıp geliyorum. Ateşi başlatmak için yeterli bir odun topladım. Açık konuşmak gerekirse kuru odun deposu buldum az ileride. Eski bir ağaç devrilmiş. Çok iyi oldu sabaha kadar. Yakında bir de kafama estikçe gider alır gelirim.
Şimdi üretici ızgara ile birlikte denemek amaçlı kendi ürettiği bir ateş başlatıcı, ateş tutucu daha doğrusu ateş başlatıcı magnezyum çubukları. Ateş tutuşuyu, tutucuyu göndermiş. Bu diyor ki böyle sağa sola iyicene bir, ilk defa kullanacağım bir de bakalım. Suya atınca da yanıyor. Arkadaşlar yani bu ürünleri nereden aldığımı merak ederseniz yorumlardan sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. Bu şekilde yaparak en sonunda şöyle koparın diyor. Bayağı bir lifli bir şey çıktı yani. Burada bu buna ne atsan yanar. Hemen şöyle şuraya koyuyorum. Hemen bir kıvılcımı verelim. Yandı. Söndü. Demek ki orada hava almadı. Tekrar. Şu anda yandı. Çok çabuk yanıyor ama ateşi tutma konusunda tuttu. Yanıyor şu anda. Evet, sıkıntı yok. Ya, suya düştüğü zaman da yanabiliyor. Biliyorsunuz magnezyum çubukları da ıslandığı zaman yine kıvılcım çıkartmaya devam edebiliyorlar. Bu çok önemli bence. Yağmurlu havalarda falan. Gerçi kuru odun ilk etapta bulamadığınız sürece magnezyum çubuğu da çok işinizi görmeyecektir. Önemli olan ateşi ilk başlatırken kuru odun, kav bulabilmek, kuru odun bulabilmek. Yanıyor şu anda. Evet, söndü dedim ama sönmedi. Yanıyor. Evet, suyumuz kaynadı. Bakın şu şekilde kenara çekiyorum. Orada duracak. Şimdi tava aparatını getiriyorum. Biraz patates kızartıp köfteyle ekmek arası yapacağım. Bakalım. Tava da ufak olacak ama. Tava üzerinden kayar diye tedirginlik yaşamıştım açıkçası. Ama sakin dostum. Ateş intihar etti.
Tavanın ağırlığıyla iyice bir e, direnç noktası daha da güçleniyor ve düzeliyor e, sap. O yüzden çekincelerim ortadan kalktı kullandıktan sonra şu anda. Biraz daha şöyle aşağı indirdim. Bu işin en zahmetli kısmı herhalde tava aparatı olacak. Öyle gözüküyor. Biraz tava kızsın da. Biraz daha indireyim. İşte böyle. Evet, bunlar da böyle. Biraz daha yaklaştırsam iyi olacak.
Yalnız iyi soğuk var ha. Çakal sesleriyle birlikte. Oh. Bakayım. Oh. Oh. Çakal sesleri ve ateş sesi. Kampların vazgeçilmez ikilisi oluyorlar. Hep birlikte bağırdıkları zaman bazen insanın ürpertiyorlar ya Allah. Yalan yok. Oh, çok iyi. Saat bayağı ilerledi, birazdan hama düzeltip yatacağım, düzenleyip. Şöyle iki tane mat. Birisi köpük, birisi kendinden şişen matlardan. Onu kullandım. Kışlık bir uyku tulum var. Şimdi girip yatacağım. Uyur muyum, uyuyamaz mıyım bilmiyorum. Çakallar çok bağırıyor. Sabaha görüşürüz. Macera yaşamayız gece inşallah. Ateş devamlı yanacak sabaha kadar. Yanmasını sağlayacağım, sağlamaya çalışacağım. Gece de arada bir kalkıp odun atarım. Bu akşam bu kadar. Sabaha bakalım. Hadi iyi akşamlar. Günaydın. Nasıl bir gece geçirdim? Vallahi hiç bilmiyorum.
Yalnız hamak rahat oluyor da dönerken biraz sıkıntı. Çok dönüyorsanız uykunuzda tavsiye etmiyorum, tavsiye etmiyorum yani. Bakın hamak, hamağın yarısından yarıya yakın kısmını yatmamışım mesela. Diğer tarafa doğru yatmışım. Cibinlik tarafına doğru gitmişim neredeyse. Hani biraz daha ya, daha kaliteli hamaklar tercih edilmeli ya da herhalde ben ilk defa kullandığım için böyle bir şey oldu. Ya ben kalktım az önce ateşe tekrardan yaktım. Köz kalmıştı. Gece bir kere falan daha kalkıp ateş odun attım. Yani iki üç kere uyandım, uyudum, uyandım, uyudum. İyiydi, fena değil. Soğuktu biraz. Çift mat kullanmamın getirmiş olduğu avantajla yani çok fazla <clears throat> üşümedim. Yalnız şu yan taraflarda eğer mata denk gelmezseniz, mesela böyle döndünüz ya, şöyle mata denk gelmezseniz üşüyorsunuz yani, açık konuşmak gerekirse. Kışın daha izolasyonlu bir hamaklar tercih edilebilir. Yazlık bir hamak. Yani şimdi kahvaltı zamanı. Hadi bakalım. Evet, şimdi kahvaltı faslına geçiyorum. Suyu kaynattım. Çay atalım. Şimdi tavayı, yağını temizlemem lazım. Şöyle. Bir iki krep yapacağım. Kaşarlı dürüm şeklinde. Güzel olacak diye tahmin ediyorum.
Oh. Vallahi zor oldu be. Hiç evdeki gibi olmuyor. Zaten zor olması güzel kılıyor diye düşünüyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.